Ve Türkiye'de birçok e, kongreler ve etkinlikler iptal edildi. E, tabii ki şu anda gözler Hestorex'e çevrildi. E, Hestorex e, bu yıl yapılacak mı? Merak ediliyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Biz en son geçen hafta Cuma günü toplantıda, düzenleme kurulu toplantısı devam edilmesi kanaatine varıldı ve gerçekten bu fuarın özellikle de şu ana kadar uluslararası arenada bu tip fuarların tamamen iptal edilmesi Türkiye için ciddi prestij olacağını biz düşündüğümüz için devam edelim diye düşündük. Tabii ki nihayetinde bu sadece düzenleme kurulu kararı ama nihayetinde bakanlıklarımızdan bize iptal edin deninceye kadar biz son ana kadar çalışmak zorundayız. Bununla ilgili bize herhangi bir e, tebliğ, resmi bir tebliğ gelmedi. Kongreler iptal edildi ama Hestorex bir kongre değil. O gözle bakmak lazım. Tabii nihayetinde bu tür uluslararası fuarlarda en çok korkulan şu, acaba bir vaka gelebilir mi diye. E şu ana kadar şahsi düşüncemi söylüyorum. Türkiye şu ana kadar bir herhangi bir e, kişi sokmadıysa, koruyucu tedbirler anlamında havaalanları ve girişlerde koruduysa ben bu uluslararası organizasyonlarda koruyacağına inanıyorum. Özellikle de Nisan'ın ilk haftası olması dolayısıyla Antalya'da hava sıcaklığının artmasından dolayı da ben açıkçası biraz yavaş yavaş koronanın etkisinin azalacağını düşünüyorum. Şahsım e, ve derneğimin düşüncesi olarak baktığımızda da biz Hestorex'in devamından yanayız.